Şimdi size biraz daha Almanya'nın eksilerini konuşacağım. Yani kötü taraflarını konuşacağım. Tabii bu ne kadar kötü orası tartışılır. Tabii ki de artı tarafları daha baskın ama bunları da konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Hadi hep beraber videoyu izleyelim. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün de ne konuşacağız? İşte Almanya'nın eksiklerini konuşacağız. Hep iyi taraflarını konuştuk. Hani eksik tarafları da var mı? Evet, eksik tarafları da var. Nedir bu eksik taraflar diyecek olursanız. Bana göre birinci eksik tarafı, Türkiye'de bir e-devlet sistemi var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok büyük bir lüksmüş. Ben bunu buraya gelince fark ettim. Yani burada her şey mektupla oluyor, mail yoluyla oluyor. Yani bir devlet dairesinde bir işiniz varsa, ne bileyim bir şey yapacaksanız yani iki ay, üç ay, dört ay, beş aya kadar sarkabiliyor. Ama Türkiye'de biliyorsunuz e-devlet sistemi var. Tek tuşla her şeyi halledebiliyorsunuz. Maalesef Almanya'da öyle bir şey yok. Ha, bu da Almanya'nın bir eksikliği olarak konuşabiliriz. Onun dışında e, mesela hasta oldunuz diyelim, doktora gittiniz. Doktor size ilaç yazmamak için elinden geleni yapıyor. Yani ne diyelim, mesela üşütmüşsünüz, ateşiniz var, ağrıdan duramıyorsunuz. Yani size bir ağrı kesici yazmamak için bile direnebiliyor. Yani ne yapıyor? İşte istirahat edin, hani bitki çayı için. Hani bu şekilde hastalığınızı atlatmaya çalışıyor. Yani bu da bana göre bir eksik taraf. Çünkü vücut bazen hani hastalık o kadar çok ilerlemiş oluyor ki hani ilaca ihtiyacınız oluyor. Zaten antibiyotik diye bir şey yok yani, antibiyotiği vermiyorlar dahi. Söz konusu bile değil. Yani bu da bana göre e, bir eksik taraf. Onun dışında ne var diyecekseniz, maaşların, yani burada çalışıyorsunuz, aldığınız maaşın e, net brüt diye bir sistemi var. Bu bana göre bayağı bir saçma. Yani ben ne yapayım brüt maaşı, yani bana elime geçen önemli olan. Hani şöyle bir şey oluyor mesela, e, ikimiz de e, aynı işi yapıyoruz, aynı maaşı alıyoruz brüt olarak. Ama işte sen bekarsın, ben evliyim diye ben senden e, iki yüz euro, üç yüz euro fazla alabiliyorum. Yani bu da biraz bence haksızlık oluyor, saçma yani. Almanya'da çalışanlar için söylüyorum. Hani burada e, maaşınız brüt ne, e, ne kadar kesintiye uğruyor, eğer yorumlara yazarsanız hani buraya göçmek isteyen, burada çalışmak isteyen, isteyen insanlar için de e, bir bilgi olmuş olur. Yorum atarsanız sevinirim. Bir de şöyle bir şey var. Ee, burada yabancılar şubesi var. Hani buradaki yabancılar, yabancı insanların evraklarını yapan, evraklarını düzenleyen e, bir kurum var.
Orada e, yani ben kendi deneyimimi anlatmak istiyorum. İşte şöyle bir şeye şöyle bir şey yaşadık. E, sıra bekliyorduk. Bir tane Suriyeli bir aile vardı. Yani oradaki memur o Suriyeli aileye, yani aslında herkese kötü davranıyordu. Yani bir inceden bir ırkçılık hissediyorsunuz orada. Ee, çok kötü davrandı, bağırdı, çağırdı böyle. Hatta bizim de küçük bir evrağımız eksikti. O evrağı vermeye gelmiştik. Eşim de e, memura dedi ki, yani Almanca olarak söyledi bunu tabii. Hani bizim bir eksik evrağımız var, onu vereceğiz dedi. Yani eşime de döndü, çok kötü bir davranış sergiledi. Daha sonra eşim bunu bana anlatıyor. Ben anlamadım orada. Eşime de çok kötü bir davranışta bulundu. Eşim de ona dedi ki e, pardon dedi, ben dedi Alman vatandaşıyım dedi. Yani bana niye böyle davranıyorsunuz dedi. Niye böyle, ben size basit bir soru sordum. Siz neden bana bu şekilde davrandınız deyince böyle bir kıvırma oldu. Yani bir kıvırdı, geri vites yaptı. Yani demek istediğim şu, yani yabancılar dairesinde, yani her yer için belki olmayabilir, bilmiyorum. Ben kendi deneyimimi paylaşıyorum burada. Hani bir ırkçılık oluştu yani orada, bir rencide edici davranışlar oluyor. Onun dışında burada Almanya'da pazar günü olduğu zaman bütün her yer ama her yer kapanıyor arkadaşlar maalesef. Yani eğer ki bir eksiğiniz varsa onu cumartesiden halletmeniz lazım. Çünkü pazar günü o eksiğinizi tamamlayabileceğiniz, alabileceğiniz hiçbir yer yok. Bütün her yer kapalı oluyor. Hatta otobüsler bile, eğer aracınız yoksa otobüs bile normalde on beş dakikada, on dakikada bir gelirken pazar günü olduğu için saatte bir geliyor. Bu da e, yani benim açımdan hayatı kötü etkiliyor. E, bir de şöyle bir şey oluyor burada, yani bunu ben sık sık yaşadım. Otobüslerde ve trenlerde sık sık greve gidiyor. Niye gittiklerini de anlamıyorum. Yani o gün tren olmuyor, o gün otobüs olmuyor. Çalışmıyorlar. Ee, e, tamam işe gidecekleri zorluyor, okula gidecekleri zorluyor. Yani bu da bir eksi tarafı aslına bakarsanız. Bir de e, akaryakıt fiyatları çok pahalı diyorlar. Yani bunu niye söylüyorlar? Bana sorarsanız bana çok uygun geliyor. E, neden diyecek olursanız hani aracınızı deposunu doldururken yani çok da hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Ha ben otuz dokuz yıl Türkiye'de yaşadığım için aracın deposunu doldurmanın ne demek olduğunu biliyorum yani. Hani bunu ayda iki defa zor yani yapamazsınız yani. Ama burada ayda iki defa, üç defa yapabiliyorsunuz. Yani ama buradaki insanlara da hak veriyorum. Çünkü bundan önce daha uygunmuş. Yani onlar onu düşünerekten şu anki sistem, şu anki fiyatları yani daha pahalı buluyorlar. Şu an ben benzinin e, litresini bir yetmişten alıyorum. Hani geçmişte bir euro falanmış.
Hani onlar onu düşünerekten pahalı diyorlar ama bana sorarsanız tabii pahalı değil. Bir aracın deposu şu an yetmiş euroya full doluyor. Yani ayda iki defa, üç defa da doldurabiliyorsunuz yani. Çok da etkilemiyor. Ondan sonra ya bir de bu beni rahatsız ediyor. Bilmiyorum buradaki insanlar ne düşünüyor. Ya et, evet. Et burada çok ucuz arkadaşlar. Yani kıyma deseniz çok ucuz. Ne bileyim işte kuşbaşıdır, şudur budur çok ucuz. Ama etin tadı iğrenç ya. Yani böyle bir tat yok yani. Eti daha ocağa koyuyorsun ya, iğrenç bir koku geliyor yani. O bildiğimiz Türkiye'deki o koyun eti değil buradaki koyun eti. Yani çok iğrenç bir derecede kokusu var. İğrenç bir derecede tadı var. Yani yenilecek bir et değil bana sorarsanız. Dana biraz daha ona göre iyi. O da çok sert oluyor. İşte düdüklüye müdüklüye koyuyorsun, öyle pişiriyorsun. Ama buradaki koyun eti maalesef Türkiye'deki gibi değil. Yani bu benim buraya geldiğim günden beri en çok dert yandığım konu. Çünkü ete hasret kaldım. Yani Türkiye'deki etler o kadar lezzetli ki, o kadar güzel ki. Buradakiler öyle değil arkadaşlar. Ee, zannedersem bu da kesimle ilgili bir konu. Ben biraz araştırdım bu konuyu. Yani insanlar işte helal helal diye alıyorlar ama maalesef Almanya genelinde öyle bıçakla kesim yapmıyorlar arkadaşlar. Hayvanların alnının ortasından e, şok vererekten, elektrik vererekten hayvanları öldürüyorlar. Bu da acaba, hani ben öyle düşünüyorum, hayvanın kanı akmadığından dolayı mıdır, nedir? Kanı mı kokuyor artık bir şey oluyor. Et çok kötü arkadaşlar yani. Yani onu da söylemeden geçemedim. Ha, bir diğer eksimiz de şu var <laughs> arkadaşlar. Bu biraz komik olabilir. Ee, Almanya'da video çekmek gerçekten çok zor bir şey. Yani kamerayı çıkardığınız zaman, bir, bir yerleri çekeceğiniz zaman sanki böyle silah çıkarmışsınız gibi insanlar tepki veriyor. Han sen ne yapıyorsun, dur çekme gibisinden böyle şaşırıyorsun. Yani bir kere sen onu da çekmiyorsun. Etrafı, doğayı ya da kendin video yap- yapmak istiyorsun. Ama etraftakiler sana öyle bir tepki veriyorlar ki sanki gerçekten terörist gibisin gibi, böyle silah çıkarmışsın, tarıyormuşsun gibi bir tepki veriyorlar. Bu da bana <laughs> çok saçma geliyor. Hatta ben e, bit pazarlarına gidiyordum daha önce. Havalar iyiyken gene giderim ben tabii ki de. E, bit pazarında işte tezgahları falan çekiyordum. Ya insanlar öyle bir bakıyor ki yani çok yani şaşkınlıkla bakıyorlar. Hani değişik bir şey yapıyormuşsun gibi bakıyorlar. Yani diyeceklerim bu. Ama hani bu Almanya'nın eksi tarafları hani Türkiye'de yaşayan insanlar için söylüyorum. Çünkü ben otuz dokuz yıl Türkiye'de yaşadım arkadaşlar. Hani Türkiye'nin ne olduğunu biliyorum. Oradaki şartların ne olduğunu biliyorum. Oradaki ekonominin ne olduğunu biliyorum. Ha bunlar eksi mi yani dert mi diyecek olursanız tabii ki yani Türkiye'ye göre düşünürsen hani bana göre dert değil.
Yani varsın olsun devlet dairesi işlemin iki ay sonra olsun, üç ay sonra olsun. Yani bunlar sorun değil. Çünkü Almanya'nın artı tarafları eksi taraflarından daha çok, daha baskın oluyor. Ya birincisi arkadaşlar, ekonomisi çok güzel bir ülke. Yani burada çalışıyorsan, hele hele iki kişi çalışıyorsan, yani karı koca çalışıyorsan, eşinle beraber çalışıyorsan, yani güzel paralar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar e, vergiler çok olsa da yine de elinize güzel para kalabiliyor. Kenara para koyabiliyorsunuz. Birikim yapabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de bu olmuyor maalesef. Hepiniz biliyorsunuz. Sizden ricam lütfen kanala abone olursanız sevinirim. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Videolarımın tabii ki de devamı gelecek. Ben burada Almanya'da e, deneyimlerimi paylaşıyorum. Yaşadığım sorunları, yaşadığım güzel şeyleri paylaşıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.